Bir grubunuz mu olacak?
Bizim bir grup kurma hedefimiz var ve gayretimiz var. Ancak şunu da görmek gerekiyor. Türkiye'de toplumsal dinamiklere baktığımızda son seçimden sonra da gittikçe yoğunlaşan hareketlenmeler var. Bunlar ne? Birincisi, zamanında AK Parti'ye gönül vermiş, AK Parti'ye destek vermiş ama artık Sayın Erdoğan'dan ve AK Parti'den memnun olmayan ve yeni arayışlar içerisinde olan dindar, muhafazakar milyonlarca vatandaşımız var. Bu bir. Bir başka önemli hareketlenme, bir başka önemli dinamik, zamanında rahmetli Menderes'in, rahmetli Özal'ın dönemlerini hayırla yad eden ve acaba merkez sağda o günlerdeki gibi yeni bir hareketlenme olabilir mi diye izleyen, takip eden yine milyonlarca vatandaşımız var. Yine Türkiye'deki siyasetin mevcut düzenin tamamını reddeden ve yepyeni arayışlar içerisinde olan milyonlarca gencimiz var. Şimdi bu dinamiklere dikkat etmemiz gerekiyor. Ve biz işte diyoruz ki ister AK Parti'den artık memnun olmayan, AK Parti'nin bu ülkenin sorunlarını çözemeyeceğini düşünen milyonlarca dindar muhafazakar vatandaşımız, merkez sağda özellikle rahmetli Özal'ın dönemini hatırlayan, rahmetli Menderes dönemini hayırla yad eden ve merkez sağda arayış içerisinde olan milyonlarca vatandaşımız ve gençlerimiz için artık bundan sonraki süreçte doğru adresin DEVA Partisi olduğunu biz hep söylüyoruz. Şunu da biliyoruz ki şu anda Türkiye'de çok sayıda siyasi parti var. Evet. Ve bütün bu çabaların biraz daha birlik, beraberlik içerisinde olması gerektiğini de hep görüyoruz. Hem mecliste daha yoğun işbirliğiyle, siyasi partiler arasındaki daha yoğun bir beraber çalışmayla da bu ülke için yeni bir alternatif, güçlü bir alternatif beraberce oluşturmanın da çok faydalı olacağına inanıyoruz. Ve bunun için çalışıyoruz. Mesela ne yapıyoruz?
Kimlerle var mesela?
Gelecek Partisi ile mesela iki parti acaba birleşebilir mi diye bir görüşme trafiğimiz var şu anda mesela.
Evet. Sayın Davutoğlu. Evet.
Ya da bu birleşme olur, bir grup olur ama bu grup orada kalmamalı. Bu gruba meclisten acaba başka siyasi partilerden arkadaşları da, başka milletvekilleri de dahil ederek çok daha güçlü bir yeni bir grup, yani sadece iki parti birleşmesi değil de onun da ötesinde bir grup oluşur mu diye bakıyoruz. Ya da farklı farklı yerlerde yine böyle o hani merkez sağ arayışında olan insanlar var. Biz onlarla da irtibattayız. Ve diyoruz ki ben buradan bakın bir çağrı yapıyorum. Bu ülkeyi seven, bu vatanı seven, bu ülkenin değerleriyle yoğrulmuş, Cumhuriyetimizin değerlerine inanan insanların daha yakın bir arada olması lazım. Ve şu anda Türkiye için bir birlik ve beraberlik zamanı. Ve diyorum ki gelin bir olalım, gelin beraber olalım. Daha büyük bir birliktelikle, hem siyasi bir birliktelikle hem de mecliste daha büyük bir birliktelikle bu ülkenin sorunlarını çözmek için hep beraber gayret edelim. Bakın biz DEVA Partisi olarak kadrolarımızda, çalışmalarımıza hazırız. Her şeyin çözümü, binlerce maddelik çözümüyle hazırız. Ama bunların hayata geçirilmesi, bu konuda vatandaşlarımızın ikna olması, vatandaşlarımızın bizi sevmesi, desteklemesi son derece önemli ve bunun içinde daha geniş bir birlikteliğin, daha geniş bir işbirliğinin tam da şu anda Türkiye için çok önemli bir ihtiyaç olduğunu düşünüyoruz.
Peki.
Bunun için de yoğun bir gayretimiz var bugünlerde.
Peki. Sayın Babacan, çok teşekkür ediyorum.